Osman Beyciğim bak iki tane içtin zaten, gerisi fazla gelir. Al şuradan yumurtanı ye.
Ekmek nerede ekmek? Ekmeksiz mi yiyeceğim ben bu yumurtayı ya? Hadi sen bir tas daha doldur. Hadi.
Ya o kadar et suyun üzerine bir de dört tane yumurta mı yiyeceksin sen?
Daha üstüne ananasım var.
Sen bu yaşta bu kadar yemesen mi artık acaba?
Kızım ben bak body'ye başladım. beş bin kalori almam lazım yine ya. Ha, bak.
O böyle yirmi üç yaşlarında falan geçerli sanki.
Hadi be, yirmi üç yaşındakileri ben cebimden çıkarırım. Sen ne diyorsun?
Sana maşallah deyip bu sohbeti sonlandırıyorum babacığım.
O seni niye dinliyor öyle? Sen ona kahvaltı mı diyorsun şimdi?
Çıkardığı sesi seviyorum, çok güzel. Baksana.
Prenses.
Buyurun Osman Beyciğim, ekmeğiniz geldi.
Bekliyor değil mi o?
Buradayım Osman Bey. Bu sabah kendime çok güveniyorum.
Göreceğiz.
Hala mı aynı muhabbet?
Hmm. Hmm.
Allah! Osman Bey ben sade değildim bu sabah ekmek on numara.
Yarın da var.
Ha evet ama bugünü yırttık. Hadi afiyet olsun, görüşürüz.
Sizin bu yediğiniz ne ya? Adamı kahvaltıdan soğutursunuz ya. Ailemle şöyle hafta sonunda zengin bir kahvaltı yapamayacak mıyım ben ya?
Bak çok güzel. Gel bakayım şuraya. Oh. Beğendin onu değil mi?
Güzel mi? Yolla yolla.
Aç bakayım.
Geldim anne, ne oldu gene sabah sabah?
Ayakta mı konuşacağız? Geç iki kahve yap oturalım.
Ya anne ne kahvesi, gidip dükkanı açacağım daha. Telefonda söyleyemediğim bu önemli şey ne? Hadi söyle.
Gel gel.
Evet anne dinliyorum.
Biz çıkıyoruz buradan.
Aa, neden?
Melike'yi Doğan'ın koynunda yakaladım.
Yani böyle çıplaklardı filan. Öyleli.
Yani giyiniklerdi.
E o zaman?
Kızım, beni sabah sabah abuk sabuk konuşturma istersen.
Yani aralarında bir şey var. Tezin doğru çıktı öyle mi?
Öyle gibi. Yani uyuyorlardı.
Bence bize biraz daha sağlam kanıtlar lazım.
Ah, o annesi olacak görgüsüzün bana söylediklerini bir duysaydın. Ne demek daha sağlam kanıtlar lazım? Evli barklı bir kadın benim bekar oğlumun yatağında uyuması yeterli kanıttır bence. Ya çok anormal bir şey değil mi bu?
Anneciğim, bunların nesi normalde de bu anormal olsun? Ya hatırlamıyor musun? Melike Doğan'dan ayrılmamak için devlet okuluna gitmek istedi de Osman Bey Doğan'a kolejden burs ayarlayıp koleje aldırdı. E o zaman çok görgülü, çok asil insanlardı. Hiç sesin çıkmıyordu. Ne oldu?
Kiralar çok yüksek. Yani belki bir süre sizin yanınıza taşınırız. Yani Doğan'la bana bir oda yeter. Ee, fazla eşyaları da sizin depoya ve teyzenin depoya koyarız.
Daha neler? Kimse sizi buradan çıkartamaz. Oğlun avukat, halletsin.
Bir anneni mi sığdıramadın evine? Ben elden ayaktan düşünce ne olacak? Bakmayacak mısın bana? Nankör. Verdiğim emekler haram olsun sana.
Onu elden ayaktan düşünce konuşuruz. Hem bak pilates yapıyorsun, taş gibisin.
Kredi kartının asgarisini ödemişsin. Ne kadar faiz alıyorlar senin haberin var mı? Niye hepsini tamamlamadın?
Şimdi gidiyorum o bankaya, kredi kartımı iptal ediyorum. O bankadaki bütün hesaplarımı da kapatıyorum. Ya benimle ilgili bilgiyi sana nasıl verirler ya? Ya nasıl verirler? Allah kahretsin onları.
Ha niye vermesinler? Ben o şubede kaç yıl müdürlük yaptım. Allah Allah. Bana bak. Eğer sıkıntıdaysanız Doğan ödesin. Boş boşuna faiz vermeyin.
Akşam yine inlettiniz apartmanı. Anlat bakayım.
O bir numaradakilere söyle, çıksınlar evimden.
Evimden derken?
Benim evim. Evimden derken ne yani, tapunun üstümde olması mı gerekiyor?
Ya dul bir kadını niye durup dururken evimden çıkarıyormuşum ben? Onlar bana rahmetli Ahmet Sakan'ın emaneti, olmaz öyle şey. İşin aslı ne? Söyle bakayım.
Şimdi hmm, senin bu kızın var ya, o Doğan sünepesiyle aynı yatakta uyumuş mu ne yapmışsa o semada inletti ortalığı.
Prenses? Sen uyuyacak başka bir yer mi bulamadın? Ne oldu, senin aranda bir şey mi var o çocukla?
<laughs> Ay ay vallahi hiç güleceğim yoktu.
Aa. Hayır aramızda bir şey yok da sen niye güldün buna bu kadar?
Komik. Komik.
Allah Allah. Dün gece hiç öyle demiyordun ama. Şimdi niye kahkah gülüyorsun? Aramızda bir şey olacak diye korkuyordun dün gece.
Bana bak. Ben senin annenim ve seni uyarmak zorundayım. Ayrıca komik olan şu ki senin Doğan'la rüyanda bile uyuma ihtimali yok. Anlaşıldı mı?
O niyeymiş?
Doğan gayet de yanında uyunası biri. Yani uyuyacağımdan değil ama uyulası biri.
Zaten uyumuşsun işte.
Ya her yanında uyuduğun aranda bir şey mi olacak baba ya?
Kızım sen kaç kişinin yanında uyuyorsun ya?
Lafın gelişi diyorum.
Anladım ben onu. Öğrenirim işin aslını.
Sakın. Bak Doğan'la hiçbir şey konuşmayacaksın. Tamam mı? Eğer böyle bir şey yaparsan en yakın arkadaşımı kaybederim. Tamam mı? Senden korkusuna selam bile vermez bana.
Aa, vermesin, vermesin.
Bak sakın diyorum. Zavallının başına benim yüzümden gelmeyen kalmadı zaten. Sakın. Sakın. Çok çiğ laflar etti annem Sema teyzeye.
Teşekkürler prenses.
Yok öyle ucuza kirada oturuyorsunuz. Size lütuf yapıyoruz'a falan getirdi. Allah onu, ben onu bunu bilmem. Bunu düzeltecek. Evin mülkiyeti sizde diye insanlara eziyet edemezsiniz ya böyle. Bana bakın. Çok net söylüyorum. Sizden utanmak istemiyorum.
Yani Nergis, görmemiş geldin, görmemiş gideceksin. Bana bak, git mutfağa. Kek, börek ne yapacaksan yap, git kadından özür dile hadi.
Ben kek falan yapmam o kadına.
Nergis Hanım! Bir kahve içirmediniz her.
Sema teyze geldiğin yer belli derken ne demek istedi sana?
Senin de bir an önce gittiğin yer belli olsa keşke.
Anneciğim, Taner'in başka kadınla çocuğu var, çocuğu.
Kimin yok ki?
Ay pes, babamın yok mesela.
Cem'le Can ne peki?
Aynı şey mi ilk karısından?
Nasıl aynı şey mi? Farklı bir şey mi? Bak iki kişi Cem, Can.
Ay! İki tane. Baba, annemin geldiği yer neresi?
Neresi olacak? elli kere anlattım sana. Benim sekreterimdi.
Yani sekreter masası dışında başka bir kökeni yok diyorsun. Böyle beden işçiliği falan.
Sen ne biçim konuşuyorsun annen hakkında? Tabii benim anladığım anlamdaki o meslekse o.
Ya ben mesleğe kötü bir şey demiyorum. Sadece anlamaya çalışıyorum. Bilmediğim bir şey mi var yani? Böyle herkes burun kıvırıyor falan yani.
Kim burun kıvırıyor?
Taliha, ne bileyim işte abimler, şimdi Sema teyze falan.
Talha senin doğumunda annene saldırdığı için boşamıştım ben onu. Yani şimdi ilk karımla ikinci karımla oturup beş çay içecek hali yok ya. Tabii ki burun kıvıracak. E, abin neredeyse analarının etkisi altında büyüdü, ondan burun kıvırıyor. Sema'ya gelince... Bana bak. Sema iki kocadan sonra seni oğluna almak istemediği için annenle arasında geçimsizlik çıkarmaya çalışıyor olabilir ha.
Allah Allah. Kim istiyormuş onun oğlunu?
Anlayacağız bakalım.
Bana bak.
Hı.
Doğan'ın ayarlarıyla oynamak yok. yirmi beş yıllık arkadaşım o benim. Söz ver. Ne?
Doğan, ne örüyorsun?
Standart, sen ne yapıyorsun?
Allah şükürler olsun. Bizim Muhsin müdafası ne oldu?
Muhsin müdafası mı? O ne ya?
E, Sivas'taki abimlere dava açacaktın ya.
Muhsin müdafası ne abi ya? Öyle yazılmış ilk Türk romanı gibi. Muris muvazası. Ayrıca ben senden vekaletler istedim, verdin mi? Verdin. Tapu örneklerini istedim, getirdin mi?
Verdim vekaletnameyi ve ben her şeyi verdim sana.
Tamam, halledeceğim ben abi.
Buradan T Sivas'taki mal mülk işini halledeceksin ha?
UYAP diye bir şey var diyeceğim sana da sen onları da başka başka çevireceğim diye korkuyorum demiyorum.
Deme. De eğer sen çok meşgulsen,
Hı-hı. Bir koli çekirdek alıp daha pahalı bir avukat mı tutacaksın kendini?
sen de haklısın. Çok güveniyorum sana.
Halledeceğim abiciğim ben, merak etme hadi. Ne oldu ya, bir yattık, selamı sabah kesti.
Ee, nasıl olsa alacağımı aldım.
Pislik. Hepiniz aynısınız. Ama merak etme, hamile kalırsam sana yıkılmam. Kendim bakarım çocuğa.
Ay çok duyduk biz bunları. İki gün sonra ararsın beni. Çocuk özledi, beş dakikada olsa gel diye.
Keyfimden mi arıyorum sanki? Çocuk bu, istiyor. Ne yapayım, ağzını mı bantlayayım?
Hani yıkılmayacaktın sen bana? Ha? Hani kendin büyütecektin çocuğu?
Senden gelecek hayır, Allah'ımdan gelsin. Çok şükür durumum iyi. Aslanlar gibi bakarım çocuğuma ben. Ana da olurum, baba da olurum.
Bana vicdan yapma.
Ay şu an tüylerim diken diken oldu. <laughs> Yemin ediyorum. Kucağımda çocukla böyle yağmurlu bir günde senin gelişini bekliyormuşum gibi hissettim. Allah korusun.
Yani var ya benim de şurama taş oturdu resmen. Hayır çocuğun ne suçu var? Doğmuş artık al sorumluluğunu değil mi yani?
İşte sen böyle bir pisliksin Melike Hanım.
Melike, hadi.
E, tamam geleceğim şimdi.
Hadi hadi git, annenler bekliyor.
Yanağını da sen?
Nefis terbiyesi ya. İşte öyle kendime eğitiyorum. Çat diye vuruyorum arada.
Ay yok be. Yalan söylüyorsun. İnsan o kadar şiddetli vuramıyor kendine. <laughs>
Erkek kuvveti başka güzelim.
Hmm.
Melike. Ay tamam geliyorum.
Neyse öğrenirim ben sonra işin aslını. Yemeğe gideceğiz şimdi. Bir şey konuşacağım seninle sonra. Ee, hatırlat bana.
Bir şey diyeceğim. Şimdi söyle, merak ederim ben ya.
Sonra. Sonra. Sonra.
Doğan!
Ay! Buyur Osman amca.
Sabah erkenden bana gel. Konuşacaklarım var.
Tamam Osman amca. Ne konuşacak benimle ya? Ne işin vardı kızımla aynı yatakta diyecek. Üf, benim bir bahane bulmam lazım.
Aa! Ay hala oturuyor musun sen oğlum? Kalk giyin. Osman Bey'lere davetliyiz yemeği bütün apartman, unuttun mu? Doğan. Ah! O ne suratındaki?
Sarı hummayım anne. Gelemem. Herkese bulaşır.
Sarı humma mı var ülkede? Deli deli konuşma, Afrika'da o.
Hayır, artık ülkemizde de var. Duymadın mı anne? Açıkladılar. Ben ikinci vakaymışım. Özür dilerim anne. Oğlun yine birinci olamadı. Ama bütün belirtilerim var, merak etme. Sırtım ağrıyor. Gözlerim sarı mı? <laughs> Gözlerim sarı mı? Allah bak, halsizlik desem bak. Bak. Yarın doktora gideceğim hiç beklemeden. Sen onlara gelemiyor de, kimseyi riske atmak istemiyor de. <laughs> Kan var mı anne? Kan var mı? Ay.
Hiçbir şeyin yok senin. Hem uydurma. Nereden sarı humma olacaksın sen? Yani Osman Bey korkusundan ne yalan uyduracağını şaşırdın Doğan. Ama çok ayıp. Bak adam ev sahibimiz, gitmemiz lazım. Ha Melike olsa koşa koşa giderdin değil mi?
Ben sorumluluk sahibi bir insanım anne. Kimseyi riske atamam. Karantinada de. Hepinizi düşündü Doğan. Hiçbirinize kıyamadı de. Bu güzel apartman hep böyle güzel kalsın istiyordu de. Ne olur söyle onlara anne.
Aman iyi. Ben gidip haber vereyim. Sonra da gelip sana bir zencefilli çay yaparım.
Anne sarı ummayım diyorum, zencefilli çay diyorsun anne. Yok mu kavun gibi bir şey ya içeride?
Yani bütün ülkede sarı humma döndü dolaştı seni mi buldu Doğan? Yani her şeyin bir değişik oğlum ya. Her şeyin bir değişik.
Kısmet anne, ne yaptım? Gidip büfeden mi aldım? Bulaştı işte Allah'ım.
Oh be, atlattık Osman amca stresini. Aman bulmayacağım bahane falan. Ne olacaksa olsun ya, yeter artık. Şamarı olan olduk herkesin ya. Çekirdek.
Bu kadar saattir burada mı oturuyorsun sen?
Evet.
Sıkılmadın mı ya?
Sen asıl yıllardır aynı soruyu sorup aynı cevapları almaktan sıkılmadın mı?
E artık belki sıkılıyorsundur falan diye deniyorum şansımı. Ne düşünüyorsun bu sefer?
Seni, Taner'i, e, senle Taner'i.
Ha?
Kafama takıldı da acaba yuvanı yıkmasan mı ya? Hem Taner de kötü bir çocuk değil, seni de çok seviyor.
Boş boş konuşma ya. Bak bakayım yüzüme.
Bilmediğim bir şey yok yüzünde. Her zamanki gibi gereksiz derecede güzelsin.
Mersi de. Bak bakayım sen benim yüzüme. Dönmemi mi istiyorsun Taner'e?
Yani bir yuva kolay kurulmuyor sonuçta ya. Öyle bak.
Tehdit mi ettin seni?
Kim? Beni. <laughs> Avukatım kızım ben. Maçı sıkıyorsa etsin bakalım. Ben senin için diyorum. Yani öyle vay efendim sonra yuvamı özledim, yanlış karar verdim, vay efendim kocam falan olmasın diye.
Aman. Öyle koca olmaz olsun be. Taner'in metresinin adresini buldum. Pazartesi oraya gidiyoruz. Bebeğin tükürüğünü alıyoruz D N A için.
Kim verir ki bebeğinin tükürüğünü durduk yere?
Vallahi orasını sen düşüneceksin. Sen bulacaksın pazartesi.
Ben mi yapacağım?
Ben mi yapacağım? Tanıyor kadın beni, sen yapacaksın.
Ha, tanımadığı birine daha kolay verir bebeğinin tükürüğünü, buyurun der.
Pazartesi erkenden çıkıyoruz.
Pazartesi sabah işim var. Öğleden sonra olabilir ancak. Yarın niye gitmiyoruz? Yarın gidelim.
Sevmiyorum ben hafta sonu çıkmayı. Nefret ediyorum.
Doğru. Senin öyle bir huyun vardı tabii. Okey, tamam.
E, okey. İşte. Güzel miyim ben?
Neye göre?
Sana göre.
Ben öyle sınıflandırmaları sevmiyorum ya.
E, gereksiz derecede güzelsin dedin daha demin.
İltifat kotam dolmadı mı bugün Melike? Hayır yani biri sana güzelsin dediğinde damarlarında tatlı bir huzur mu akıyor? Ne oluyor ben anlamadım ki seni. Ha biri bana yakışıklısın dese de demese de ben kendi çatım altında iyiyimdir mesela. Hani kimseden bir şey duymaya ihtiyacım yok. Sen niye bu ihtiyacı duyuyorsun ki sürekli?
Pazartesi D N A işini hallediyoruz. Yakışıklı.
Melike,
Hı.
beni yakışıklı buluyor musun ya? Belki mafyanın mallarına çökmekten daha kolaydır bebek D N A'sı almak. Çok güzelsin Melike, hem de çok güzelsin. Hayati tehlikesin sen. Yalnız ne tuhaf söyledi ha onu. Dönmemi mi istiyorsun Taner'e? Yok öyle demedi. Dönmemi mi istiyorsun Taner'e?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.